Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Toplumsal değişme ve gelişme ünitemizin ikinci soru çözümüyle karşınızdayım. Bu sefer 15 sorumuz var. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal gelişme olarak nitelendirilebilir? Toplumun birden fazla alanında meydana gelen olumlu yöndeki değişmelere toplumsal gelişme, toplumun bir alanında meydana gelen olumlu yöndeki değişmelere ise toplumsal ilerleme diyoruz. Yani bir alanda bir olumlu değişme varsa toplumsal ilerleme, birden fazla alanda bir gelişme, bir ilerleme varsa biz buna toplumsal gelişme diyoruz. Şimdi bunu şıklarda bulalım. Adana, eğitimin kalitesinin artmasıyla birlikte temel insan haklarının da güvence altına alınması bir ilerleme midir yoksa gelişme midir? Gelişmedir hocam. Bakın hem eğitim var hem insan hakları var. Birden fazla durumda bir olumlu gelişme var mı? Var. O halde biz bunu toplumsal gelişme olarak nitelendirebiliriz. Peki diğer şıklara bakalım. Bursa, devlet yönetiminde hukukun üstünlüğü ilkesi nedir hocam? Bir ilerlemedir. Bir alanda gelişim olmuş. Peki işsiz insanların belirli bir dönem işsizlik maaşının verilmesi ekonomi alanında ve tek alanda olduğu için yine toplumsal ilerlemedir. Başarılı iş kadınlarının teşvik edilmesi, kredi verilmesi ekonomi alanındadır ve tek bir alandadır. Yine toplumsal ilerlemedir. Yurttaşlara bölgesel mahkemelerin kararlarını üst mahkemelere taşıma hakkı, yani hukuk alanında bir alanda bir olumlu gelişme var. Bu da toplumsal ilerlemedir. Dolayısıyla bunların hiçbiri cevap olamaz. Cevap Adana'dır diyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Yukarıdakilerden hangisi toplumsal gelişmenin göstergesi olamaz? Demokrasiye ve insan haklarına dayalı yönetim anlayışı toplumsal gelişmenin göstergesidir. Fırsat eşitliğine dayalı bireysel gelişimi destekleyen eğitim sistemi toplumsal gelişmenin göstergesidir. Hukukun üstüne dayalı bir adalet sistemi toplumsal gelişmenin göstergesidir. Bireysel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınması, öyle bir hukuk sisteminin oluşturulması yine toplumsal gelişmenin göstergesidir. Maddi imkanı yüksek olanlara sunulan sağlık hizmetleri eşitsizliğin göstergesidir. Toplumsal gelişmenin göstergesi olamaz. O yüzden cevap Edirne diyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. Bu parçada bir toplumun gelişmesinde rol oynayan öğelerden hangisi üzerinde durulmuştur? Japonya önceleri klan topluluklarından oluşan bir devletti. Kore ve Çin kültür ve uygarlık bakımından Japonya'dan çok ilerideydi. Japonya'da rağbet gören Çinli ve Koreli ustalar uygarlığı bu ülkeye taşıdılar. İpek böcekçiliği, silah ve metal yapımı ile ilgili bilgilerin yanı sıra Çin yazısı, Budizm ve Konfüçyüs felsefesinin de bu yolla Japonya'ya girdi. İşte bunlar Japon toplumunun geleceğini etkiledi. Japon toplumunun geleceğini etkileyen şey nedir? Dışsal faktörlerdir. Dışsal faktörlere açıklık ne yaptı? Toplumun geleceğini etkiledi ve olumlu yönde bir birliktelik oluşturduğundan bahsediyor. Şimdi bunu şıklarda bulalım. Adana, Dış dünya ve yeniliklere açık olma toplumsal gelişmede rol oynayan önemli bir etken midir? Kesinlikle evet. Peki kalkınmada teknik gelişme, toplumun beklentilerini karşılama, toplumu dengede tutacak bir kültüre sahip olma, bireyler arasındaki dayanışma? Hayır hocam. Cevap her türlü Adana'dır diyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir toplumsal çözülme örneği olamaz? Toplumsal çözülme neymiş ona bakalım. Toplumsal yapıyı oluşturan bazı öğelerin işlevini yitirmesi toplumsal çözülmeye neden olur. Toplumsal çözülme maddi ve manevi kültürler arasındaki dengesizlikten kaynaklanır. Şimdi örneği olmayanı bulalım. Toplumda aile içi şiddet artarsa çözülme artar mı? Artar. Hırsızlık ve gasp olaylarının artması toplumsal çözülme örneği midir? Evet hocam. İntihar vakaları? Evet hocam. Barışçıl protestoların hız kazanması değildir hocam. Çünkü barışçıl bir protesto yapıyor. Burada kötü niyetli, isyan anlamında bir protesto yok. O yüzden burada toplumsal çözülme de yok. Peki toplumsal kurumların reddedilmesi yine çözülme örneğidir diyelim ve 5. soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal çözülme kavramını açıklar? Yerleşik kurallardan farklı yeni kuralların oluşması toplumsal çözülme örneği olamaz. Bu kavramı da açıklayamaz. Bireylerin birbirlerinin çıkarlarını sınırlamaya çalışması yine olamaz. Toplumsal kurallara karşı kayıtsızlığın yaygınlaşması, toplumsal kuralların önemsenmemesi, dikkate alınmaması bir toplumsal çözülme örneğidir ve toplumsal çözülme kavramıyla da rahatlıkla açıklayabiliriz. 6. soruya geçelim artık. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal çözülmeyi engelleyen tedbirlerden biri değildir? Toplumsal çözülme, birey ve grupların toplumsal değerlere uymaması, toplumsal normlardan uzaklaşması sonucunda ortaya çıkar. Bu çözülme sonucu toplumun unsurları görevini yapamaz hale gelir ve toplumsal sorunlar ortaya çıkar. Şimdi bunu engelleyen tedbirlerden biri değildir, onu bulalım. Adana, fırsat eşitliğinin olduğu bir eğitim sistemi uygularsak tedbiri alır mıyız? Alırız hocam. İnsan haklarını temele alan bir yönetim anlayışı benimsersek yine önlem alırız. Toplumda okur yazar oranını artırırsak eğitimli, bilinçli bir toplum oluştururuz. Toplumsal çözümlenmeyi engelleriz. Peki toplumda adaletli bir gelir dağılımı sağlarsak zaten toplumsal çözülmeyi %90 oranında halletmiş oluruz. Diyelim ve Edirne'ye bakalım. Egoizmi temele alan bir ahlak sistemi geliştirirsek toplumun yapısına dinamit koyarız ve toplumsal çözümlenmeyi ne yaparız? Önlemek yerine daha fazla, daha çabuk bir hale getirmiş oluruz. O yüzden Edirne olamaz diyorum ve 7. soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal çözülmenin nedenlerinden biri değildir? Örgütlenmelerdeki artış oranı çözülmeyi değil bütünleştirmeyi sağlar. Bakın organizasyonlardaki örgütlenmedeki artış oranı nedir? Bir bütünleşmeye, bir dayanışmaya örnektir. Dolayısıyla bu olamaz. Peki milli birlik bilincinin zayıflaması toplumsal çözümlenmenin nedenidir. Demokratik kurumların yetersizliği, tabakalar arasındaki farklılaşmanın artması, insan hak ve özgürlüklerinin kısıtlanması yine toplumsal çözümlemenin nedenidir. Cevabımız Adana. 8. sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi küreselleşme ile birlikte ortaya çıkan değişmelerden biri değildir?
Kültürler arası sınırlar ortadan kalkar mı? Kalkar. Ekonomik işbirliği artar mı? Artar. Kapitalist ekonomik değerler güçlenir mi? Kapitalist ekonomi güçlenir mi? Güçlenir maalesef. Sivil örgütlerin etkisi artar mı? Artar. Toplumsal hareketlik azalır mı? Hayır hocam, artar. Tam tersi olacaktı. O yüzden cevap Edirne'dir. 9. sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi modernleşmenin bir göstergesi değildir? Direkt şıklara geçiyorum. İletişim teknolojileri gelişir mi modernleşmede? Evet hocam. Kentleşme ve altyapı hizmetleri artar mı? Artar. Geleneksel aile yapısı varlığını korur mu? Hayır hocam, bir kere ismi sakat. Geleneksel aile değil, modern aile vardır modern toplumda ve geleneksel aile yapısını bozulur. Geniş aileden çekirdek aileye geçeriz. Cevap Ceyhan'dır. 10. sorumuz gelsin. Toplumsal değişimin bireyler üzerindeki olumsuz etkileri aşağıdakilerden hangisiyle giderilir? Teknolojik gelişmeler günlük hayatta hızlanan tempomuz içinde geçici ilişkilere, sık sık değişen tercihlere, iş dünyasında, organizasyon yapılarında hızlı değişimlere, sorumlulukların kaymasına, ünvanların daha çabuk değişmesine, görevlerin dönüşmesine ve altından kalkmakta çok zorlandığımız aşırı bilgi yüküne yol açıyor. Bilinçsizce uygulanan yenilikler kısa ve uzun vadede sosyal, kültürel, psikolojik çevremiz üzerinde olumsuz etkiler yaratıyor. Bunu neyle giderebiliriz? Bireyin toplumsal değişimlerden uzak tutarak, fanusa koyarak mı? Hayır hocam, olamaz. Peki toplumsal değişimi bireyin uyum sağlayabileceği bir hızda tutarsak bu sorunu çözebilir miyiz? Bence çözeriz. Bu kalsın. Peki toplumu sosyoloji yerine psikoloji incelese? Hayır hocam, psikoloji birey inceler, sosyoloji toplumu inceler. Çok saçma bir şık olmuş. Peki Denizli bireysel duyguları kontrol altına alarak mı? Hayır hocam. Toplumsal değişimi engelleyerek, ki toplumsal değişimi engelleyemezsiniz. İyi ve kötü olan anlamda da olsun, yavaş ya da hızlı olsun, her zaman toplumsal değişim olur. Toplumsal değişim kaçınılmazdır. Aranılan cevap Bursa'dır. 11. soruya geçiyorum. Buna göre demokratik devletin durumlardan hangilerinin gerçekleşmesine katkıda bulunduğu söylenebilir. Demokratik devletler hukukun üstünlüğünü benimseyen ve insan haklarına dayanan devletlerdir. Bu ülkeler bireylerin huzur ve refahını teminat altına alırlar. Bireylerle toplum arasında denge kurarlar. Sosyal, iktisadi ve mali tedbirler alırlar. İşsizliği önlemeye çalışırlar. Adaletli bir hukuk düzenleri vardır. Şimdi bu neye katkıda bulunur? Huzurlu bir topluma, mutlu bir topluma neden olur. Dolayısıyla toplumsal çözülme olur mu? Olmaz. Toplumsal gelişme, ilerleme olur mu? Olur. Toplumsal bütünleşme olur mu? Tabii ki olur hocam. Adaletli bir hukuk düzeni var. Sosyal, mali hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla bütünleşme olur. 2 ve 3'e katkıda bulunduğunu söyleyelim. Denizli işaretleyelim ve 12. sorumuza geçelim. Bir toplumda sorumluluk duygusu zayıflamış, suça eğilim artmış, intihar ve boşanma oranları yükselmiş, yönetime karşı güvensizlik artmışsa bu toplumda hangilerinin yaşandığı söylenemez. Her şeyden önce bu toplumda toplumsal çözülme olmuş. Toplumsal değişme olmuş mu? Olmuş. Hangi anlamda? Olumsuz anlamda olmuş. Peki toplumsal bütünleşme var mıdır? Hayır hocam, zaten toplumun Kendisi çözülmüş, toplum sorumluluk duygusu zayıflamış, suça eğilim artmış. Dolayısıyla 3 söylenemez. Nerede? Ceyhan'da var ve 13. sorumuza geçelim. Buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi toplumsal bütünleşmeye zarar vermez? Toplumsal bütünleşme neydi hocam? Toplumsal bütünleşme toplumsal yapının çeşitli öğeleri arasındaki bir uyum, bir denge sürecidir. Peki hangisi toplumsal bütünleşmeye zarar vermez? Toplumda gelir dağılımının dengesinin bozulması toplumsal çözülmeye neden olur, toplumsal bütünleşmeye de zarar verir. İş bölümü ve uzmanlaşmanın artması toplumsal bütünleşmeye zarar vermez. Tam tersine organik dayanışmayı ortaya çıkarır. Dolayısıyla bu olamaz. Peki görüş farklarının çatışmaya dönüşmesi toplumsal bütünleşmeye zarar verir mi? Verir hocam. Ulusal birlik bilincinin zayıflaması verir hocam. Toplumsal değerlerin birleştirici gücünün aşınması toplumsal bütünleşmeye zarar verir. Aranan cevap Bursa'dır. 14. sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi gelişmiş toplumlarda görülen özelliklerden biri değildir diyor. Hemen şıklara geçelim. Orta tabaka geniş bir yer tutmakta ve sürekli büyümektedir. Bunu yorumlayabilmek için şunları hatırlayalım. Şunun çizelim hemen. Ne çiziyoruz? Hocam çok güzel bir şekil çiziyorum. Bu gelişmiş toplumların piramididir. Bakın üstte ve altta daha az yer almakta, orta sınıf ise daha fazla yer almaktadır. Peki gelişmemiş olan toplumları çizelim. Harika bir çizimim var. Bakın şurası alt tabakadır. Şurası orta, şurası üsttür. Yani üst tabakanın en az olduğu, alt tabakanın en fazla olduğu piramit neyi gösterir? Gelişmemiş ülkeleri. Gelişmiş ülkelerde ise orta sınıf gerçekten geniş bir yer tutmaktadır ve sürekli büyümektedir. O halde seni eliyorum. Peki kişi başına düşen milli gelir 20 ile 25 bin dolar arası seviyesindedir. İyi para maşallah olabilir. Sağlık hizmetleri kaliteli ve herkesin ulaşabilecek nitelikte bir sağlık sistemleri mi var? Evet hocam. Peki milli gelirin büyük bir kısmı az sayıdaki kişi tarafından mı paylaşılmaktadır? Yani şöyle midir? Gelişmiş ülkelerin piramidi gibi midir? Hayır hocam. Çok sayıda kişi tarafından paylaşılmaktadır. Görüyorsunuz. O halde cevap Denizli olacak. Edirne'ye de bakmadan geçmeyelim. Demokratik, katılımcı, dürüst ve etkili bir yönetimlerim var. Var. İnşallah herkese nasip olur diyelim ve son sorumuza geçelim. Buna göre modern toplumlar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine direkt şıklara geçiyorum. Neden? Az önce gelişmiş toplumlarla ilgili çözdüğümüz soru aynı zamanda modern toplumlar için de geçerlidir. Şıklara bakıyorum. Adana, refah düzeyleri yüksek midir? Evet. Bilim ve teknoloji gelişmiş midir? Evet. Statüleri daha çok bireysel çaba ile mi kazanılır? Evet. Toplumsal kontrol genellikle yasalara mı bağlıdır? Evet. Toplumsal değişme hızı yavaş mıdır? Hayır hocam, hızlıdır olacaktı diyelim ve bu sorumuzla birlikte toplumsal değişme ve gelişme ünitesini bitirelim. Bir sonraki ünitede görüşelim. Hoşça kal.